Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SCHOGETTEN yiyoruz. Tadıyoruz. Alman çikolatasıymış. SCHOGETTEN adı. SCHOGETTEN. Alman çikolatasıymış. Şöyle görselinde böyle süt müt var. 18 tane varmış. 100 grammış hepsi. Böyle bakacağız. Bir şey açtım ben. Baktım. Şöyle görüyorsunuz. İçi şöyle. Oreo gibi. İçi beyaz. Tanecikli. Aynı buradaki gösterdiği gibi. Şöyle kameramanımıza da. Şöyle bir tane kağıt kutuda geliyor tek tek. Ay, içinde de düşmüş. Bir oyun oynayalım. Gelin arkadaşlar. Şimdilik bakın bu böyle ya. Bunu şöyle yapıyoruz. Oh my god, çoğaldı.
Vay canına.
Neyse, şaka bir yana arkadaşlar. Çikolatamız çok güzel. Tadı. Evet arkadaşlar, çikolata üzerinde şöyle damgalar var. Ama cidden çok iyi. Hatta bakın bunun kabında bile şuralarda böyle
Dizaynını beğendim ben.
Aynen, dizaynı beğendim. Neyse. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.